Merhaba dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'in en büyük ilçelerinden biri, aynı zamanda Eskişehir'in ilk yerleşim yerlerinden biri olan Eskişehir Odunpazarı'ndayız. Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. İzleyicilerimizin yüzde doksanı kanalımızı takip etmeyenlerden oluşuyor maalesef. Lütfen kanalımıza abone olarak bana destek vermeyi ihmal etmeyin. Şimdi videoya geçelim. Dostlar, burada çok fazla gezilecek yer var. Bu videoyu üçe ayırmak istiyorum. İlk önce Odunpazarı evlerini göstereceğim size. Sonra müzeleri gezeceğiz. Ondan sonra da tarihi cami olan Kurşunlu Camii'ni göstereceğim size. Hadi başlayalım. Sokakta yürümeye başladığınızda zamana yolculuk yaptığınızı hissediyorsunuz. Sokağın renk uyumu, yağlı boya tablosunun içindeymişsiniz gibi hissettiriyor. Tarihi evlerin bulunduğu semt, kentin güneyindeki tepelerde kurulmuştur. Geleneksel Anadolu mimarisi korunmuş, günümüze kadar gelmiştir. En eski ev bin altı yüz on yılına aittir. Osmanlı bölgeye ilk geldiğinde Namazgah Tepesi denilen mevkiye gelir. Ticaret düzelmeye başlayınca bu bölgeye yerleşir. Dostlar, size küçük cam atölyesini göstereceğim. Gelin. Merhabalar. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu yaptığınız sanatın adı nedir?
Yaptığımız sanatın adı cam sanatı. Ee, geleneksel hale gelişi İtalya'dan başlıyor. Bulunuşu Mısır, günümüze e, Türkiye'ye gelişte Osmanlı. Osmanlı cam sanatını bizim hanemize Çeşme Bülbül olarak başlatıyor. Biz bunu tamamen geleneksel halde yapıyoruz. Kültür Bakanlığı çağdaş cam sanatı değil de daha çok geleneksel cam sanatı olarak destekliyor. Yani Osmanlı'dan geldiği haliyle. İşte semazenler, üfleme semazenler, işte üfleme kuğular, narlar, kandiller geleneksel cam sanatıyla yapıyor. Şey, bu elimde gördüğünüz çağdaş cam sanatının parçası. Tek elinin, elinin üstünde duran bir palyaço.
Eskişehir'de ben en çok lüle taşı meşhur diye biliyordum.
Aynen, Eskişehir'in ee, ünlü şeyi, hani Eskişehir'i Eskişehir yapan lüle taşıdır aslında. E, cam sanatının Eskişehir'e girişi tamamen belediye başkanlarımızla alakalı. E, sanatsever belediye başkanlarımızla. Hani biz de şu an onun ekmeğini yiyoruz diyebilirim. Normalde bize ait bir sanat değil yani cam sanatı.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Camın mahir ellerde nasıl bir sanata dönüştüğünü görmüş olduk. Çekime Balmumu Müzesi'nin olduğu yerden başladık. Balmumu Müzesi'ni çekemedik çünkü çekim yasakmış. Bir de Kurtuluş Müzesi'ni çekemedik. YouTube için çekmemizin yasak olduğunu söylediler ama gezmek serbest tabii ki. Siz buraya geldiğinizde mutlaka gezin görün. Biz gezdik. Gerçekten çok etkileyici bir müze. Keşke çekime izin verselerdi. İlk çekime başladığımız Balmumu Müzesi'nin e, giriş tarafından bir U çizdiğinizde, buraya geldiğinizde bu tarafta Atlan El Sanatları Çarşısı var. Gerçekten çok güzel bir yer. Şimdi size orayı gösterelim. Hadi gelin. Atlan El Sanatları Çarşısı burada. Biz çekimden önce gezdik. Eskişehir denilince akla ilk gelen şeylerden bir tanesi lüle taşıdır. Lüle taşının kullanımı gerçekten çok geniş. Gelin lüle taşının ham halinden işlenmiş haline kadar size göstereyim. Merhabalar. Lüle taşı dediğimiz şey bu. Gerçekten kullanım alanları çok geniş. Kitap ayracından pipo. Başka ne vardı hocam?
Takılarda her şey sınırsız. Küpe, ağızlık, ev eşyası, tütsülük.
Küpe. Usta ellerde taşın nereden nereye dönüştüğünü görün dostlar.
Aklınıza ne gelirse.
Benim en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de baston. Bunun tamamı lüle taşından, el işçiliği. Bir de şunu göstereyim. Ham hali, işlenmiş hali. Dostlar bu gördüğünüz resimlerde de bin dokuz yüz yetmiş iki lüle taşı ocağından çekilmiş görüntüler. Gördüğünüz gibi o kadar da kolay elde edilen bir maden değil. Burada alışverişinizi yaptıktan sonra buradaki lokantadan yemeğinizi yiyebilir. Buradaki yerde de kumda kahvenizi içip biraz dinlendikten sonra gezmeye devam edebilirsiniz. Atlan El Sanatları Çarşısı'ndan çıktık. Burada e, Eskişehir'in meşhur met helvasını gördüm. Hocam met helvası nedir bilmeyenler için?
Pişmaniye benziyor ama pişmaniye sıkıştırılmış hali. Met adı oyundan geliyor genelde.
Ya. Evet.
Ee, oyunu kaybedenler e, bu helvayı yapmakla cezalandırılıyor. Bunu pişmaniye çok böyle ince ince e, yaptırıyorlar.
Burada bir tek e, met helvası yok herhalde. Bunlar nedir?
Onlar da e, susam helvası, susam bal ve leblebiden yapılıyor. Aynı zamanda içerisinde şeker yok ve balla tatlandırılıyor. Bu da manda kaymaklı lokum. Hakiki manda kaymağından yapılıyor. Kaymağı Afyon'dan geliyor.
Evet.
Bu da talkan kurabiyesi. Leblebi kurabiyesi olarak da geçiyor.
Ee, leblebi tozundan yapılıyor. Pancar şekeri ve ayçiçek yağı kullanılıyor. Yani yüzde yüz doğal.
Çok teşekkür ederiz. Çok fazla rüzgar var. Umarım rüzgardan mikrofon etkilenmemiştir. Rahatsız olmamışsınızdır. Şimdi Odunpazarı evlerini gördükten sonra yukarı çıkıyoruz. Buraya geldiğinizde Tarihi Kurşunlu Camisi'ni görmeden kesinlikle gitmeyin. Burası küçük bir yer gibi gözükse de gerçekten çok fazla gezilecek yer var. Burada çok güzel e, yön tabelaları koymuşlar. Bunların hepsini gezmek, görmek isterdik ama çok fazla uzatmak, sizi de ekranı kilitlemek istemiyorum. En iyisi gelip burayı kendiniz görün. Kurşunlu Camisi dedim ama Kurşunlu Külliyesi var burada. Eksik söyledim. Burada da Kurşunlu Külliyesi'nin kervansarayı var. Ahşap Eserler Müzesi yapmışlar. Hem içeri girelim hem de tarihi hakkında biraz bilgi alalım. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Kurşunlu Külliyesi'ndeki Ahşap Eserler Müzesi'nde bulunmaktasınız şu an. Binanın tarihçesi bin beş yüz yirmi dokuz ve Eskişehir'deki Mimar Sinan'ın acemilik dönemi eseri olduğu tarihi kayıtlarında geçmektedir. Çünkü dönemin, e, e, turistik bina olarak kullanılan, müze olarak kullanılan bir bölgedesiniz. İçerisindeki eserler Ahşap Festivali'nde yapılan üç yüzün üstünde sanatçının katıldığı ahşaptan heykeller, ahşap sanatlarla ilgili objeleri göreceksiniz.
Şimdi biz buradayız herhalde, değil mi?
Şu an buradayız, evet. Burası Ahşap Müzesi. Hemen arkası Küçük Cam Atölyesi, Büyük Cam Atölyesi, Fotoğraf Müzesi şurası, Osman Yaşar Tanaçan Fotoğraf ve Resim Müzesi.
Evet.
Caminin de hemen arkası Lületaşı Galerisi. Ve Kurşunlu Camii kubbesi kurşunla kaplı olduğundan dolayı Kurşunlu Camii ismini almaktadır. Gerçek ismi Çoban Mustafa Paşa Camii ve Kurşunlu Külliyesi'dir.
Yan tarafındaki bu yer nedir?
Orası da kütüphanedir. Kütüphane olarak kullanılan binamızdır. Şu saat kulesi yoktur. Yıkılmıştır. Şu an hani güncel olarak yoktur ama eski dönemlerde, e, kullanılan aktif bir kuleymiş.
Kurşunlu Külliyesi on altıncı yüzyıla ait Osmanlı dönemi bir eserdir. Çoban Mustafa Paşa tarafından mimarbaşı olan Acem Ali'ye ya da Esir Ali'ye yaptırılmıştır. Asıl adı Alaaddin Ali Bey'dir. Acem Ali Osmanlı'nın ilk baş mimarıdır. Yavuz Sultan Selim Mısır seferinde bir rivayete göre esirlikten kurtardığı Ali'yi yanına alır, yetiştirir. Cami inşasında Roma zamanından kalmış olan tapınakların kolonları kullanılmıştır.
Klasik Osmanlı mimarisinde minber tamamen ahşaptan yapılırken bu camiye özel olarak sadece mermer kullanılmıştır. Mihraptaki katmanlar göğün yedi katmanını simgeler. Kurşunlu Külliyesi uzun yıllar Mevlevi tekkesi olarak kullanılmıştır. Mevleviliğin on birinci merkezi olarak hastane olarak kullanılmıştır. Derviş olmak isteyen ilk mutfağa gelir. Ahçının gözetiminde üç gün durur. Buradan onay alan adayın bin bir günlük eğitim süreci başlar. Eskişehir Odunpazarı evlerini gezdik. Kurşunlu Külliyesi'ni sizin için anlattık. Bu videodan bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Kendinize bir sonraki videoya kadar çok iyi bakın.